Yeni normalle birlikte ulaşımda malumunuz bir yüzde elli kısıtlaması vardı. O kısıtlamanın kaldırıldığını ama sosyal mesafeye uyulması gerektiği uyarılarının yapıldığını biliyoruz. İstanbul'da da bir Haziran tarihi itibariyle yeni normalde en fazla yoğunluğun yaşandığı nokta yine metrobüsler oldu. Metrobüslerde, tramvayda, otobüste ve minibüslerde yolcu sayısı da elbette arttı. Zaman zaman da istenmeyen görüntüler, yani sosyal mesafenin hiçe sayıldığı anlar kayıtlara geçti.
Kalabalık yani. Tehlikesi olabilir.
Metrobüsteki yoğunluk yolcuları isyan ettirdi.
Beylikdüzü'nden geliyorum, çok kalabalık. Özellikle akşam saatlerinde binemiyoruz.
bir Haziran'da yeni normale geçildi ama metrobüslerdeki yoğunluk eski normalde kaldı.
Metrobüsün içerisi tıklım tıklım.
Yani koronavirüs öncesi kalabalık geri döndü. Önlem de alınmayınca ortaya bu manzara çıktı. İstanbul'da duraklarda bekleyenler, metrobüsten inenler kalabalık nedeniyle sosyal mesafeye uyamadı.
Biz iki ay evde kaldık ama yani hiçbir anlamı kalmadı bence yani.
Metrobüs duraklarında adeta insan seli oluştu. Merdiven ve üst geçitleri kullananlar da zaman zaman yürümekte güçlük çekti.
İstanbul Valiliği mega kentte yeni normalle ilgili bir Haziran'dan sonra yeni normalleşme adımları atılmıştı. Buna dair toplu taşım için yeni kararlar aldı. Ayrıntıları alacağız şimdi. Canlı yayın noktamıza uzanalım. Mehmet o noktada bizi bekliyor. Kolaylıklar dileyelim. Mehmet, yeni e, normalde özellikle ulaşımda hangi kararlar alındı? Hemen sen yayına girmeden dün e, zaman zaman endişelendiren görüntüler kayıtlara geçmişti. Onları ekranlara getirdik. Buna çözüm önerisi içeren bir başlık mı? Aktarır mısın izleyicilerimize?
Evet Haktan Uysal, kesinlikle dün gerçekleşen toplantı sonrasında İstanbul Valiliği'nin yaptığı açıklama belki de bir daha az önce o ekrana taşıdığımız görüntülerin yaşanmaması için getirilen kurallar olduğunu söyleyebiliriz. Yeni normalleşme süreciyle birlikte tabii ki tedbirlerin en fazla alınması gereken noktalardan biri de sizin de belirttiğiniz gibi metro ve metrobüsler. Çünkü toplu taşıma araçlarında oldukça yoğunluk bazen yaşanabiliyor ki az önce ekranlarımıza da taşıdık. Evet, ne gibi tedbirler alındı hemen onu da sizlerle paylaşalım. Ee, ilk olarak farklı özelliği ve niteliği olan araçlarda yolcu taşıma kapasitesine ilişkin sosyal mesafe kurallarına uymak kaydıyla ayakta yolcu taşıyan otobüs, metrobüs araçlarında oturan yolcu sayısı kadar karşılıklı, yani dörtlü koltuklarda iki koltuğu kullanmadan karşılıklı değil de Yani yüz yüze değil çapraz şekilde oturulacak şekilde oturulması ve yine üçte biri kadar yolcu alınması kararı verildi. Ayaktaki yolcuların e, otobüs kapasitesinin üçte biri kadar olması yönünde karar verildi ve ayakta yolcuların yakın temasını engellemek için araç zemininde etiket uygulamasının yapılmasına ve yine aynı şekilde araç kapasitesinin dolması halinde sürücü tarafından yolcu alınmaması ve ısrarla binmek isteyen olursa da araç hareket ettirilmeden sürücü tarafından kolluk kuvvetlerine bildirilmesi kararı verildi ve tabii ki özellikle de metro ve raylı sistem araçlarında oturan e, oturan koltukların tamamı ve ayakta yolcu kapasitesinin yüzde ellisi kadar yolcu alınması ve şehir hatları, vapurları ve deniz motorlarında da oturan yolcu kapasitesi kadar alınması yönünde karar verildi ve bir de tabii ki araçlara yolcu binişlerine ilişkin olarak da yeni kararlar geldi. Maskesiz yolcu asla alınmaması yönünde karar verilirken tüm araçlarda sıvı el dezenfektan bulundurulması ve araçların her gün sefer öncesinde gerekli hallerde sefer aralıklarında dezenfekte edilmesi yönünde kurallar getirildi. Dediğimiz gibi en fazla yoğunluğun yaşandığı alanlardan biri de metro ve metrobüslerdi ve duraklarda sosyal mesafenin e, korunması, muhafazası amacıyla işaretlemelerin yapılması da yine belirtilen kurallar arasında ve tedbirlere, kurallara uymayanlara da Umumi Hıfzı Sıha Kanunu'nun iki yüz seksen ikinci maddesi gereğince idari para cezası verilmesi ve aykırı durumlarda da yine aynı şekilde Türk Ceza Kanunu'nun yüz doksan beşinci maddesi kapsamında gerekli adli işlemlerin de başlatılması yönünde karar verildi. Dediğimiz gibi artık üçte biri kadar yolcu ayakta olabilecek ve yine aynı şekilde maskesiz hiçbir şekilde metro ve metrobüslere yolcu alınmayacak ve yüzde ellisi kadar kapasitesi dolduktan sonra asla ama asla yolcu almayacak sürücü ki ısrarla binmek isteyenler olması durumunda da yine kolluk kuvvetlerine bilgi verilmesi yönünde yeni kurallar İstanbul Valiliği tarafından getirildiğini belirtip söz tekrar size bırakalım.